Sosyal Hocam kanalından hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle A Y T soru kampında altıncı gündeyiz. altıncı günde ilk Türk İslam Devletleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi bakalım sizinle beraber sorularımıza başlayalım. Tabii siz daha önceki soru çözümlerine erişmek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Bu kanalın oynatma listesinden sırasıyla bunları bulabilirsiniz. E, yine tarih, coğrafya, felsefe ve din kültürüne ait konu ve soru videoları kanalımızda mevcut. Hadi bakalım ilk sorumuz bizim için başlasın. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Türklerin İslamiyet'e hizmetlerinden biri değildir deniliyor. Peki bakalım bunlardan hangisini biz bu nitelikte görmeyiz. Haçlı tehlikesine karşı İslam dünyasını Türkler korudu mu? Korudu. Ee, İslam dünyasında mezhep çatışmaları içinde yer aldı diyor. Halbuki herhangi bir mezhep çatışmasında biz Türklerin varlığını göremiyoruz. O zaman ben bunu söyleyemem. İslamiyet'in yeni alanlara yayılmasını sağlayan, İslam kültürü ve medeniyetinin gelişimine katkı sağlayan ve halifelik kurumunun devamını sağlayan, hatta Osmanlı ile beraber de biliyorsunuz önce Memlükler halifeliği burada kendi bünyesinde barındırıyordu. Daha sonra Osmanlı'ya geçecekti. E bunları söylemek mümkün. Selçuklular'da bütün devlet işlerinin yürütüldüğü Divan-ı Saltanat'ın başında devlet görevlisi kimdir deniliyor. Divan-ı Saltanat. Evet, bunun başında bizim için kim bulunur? Sultan Vezir, Kadıl Kudat, Emiridat ve Atabay, e, Atabay, <laughs> Atabey seçeneklerde verilmiş. Şimdi e, Divan-ı Saltanat'ın temel başında biz verizi, veziri görürüz burada. Özellikle burada devlet işleri görüşülür ve tartışılır. E, yani en son karar niteliği de, de sultana taşınır. Öyle söyleyelim bizim için. E, bu bağlamda vezir B seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Buranın da e, hani temel unsurda da bir danışma meclisi niteliğinde olduğunu da e, söylemek gerekir. Tamam mı? O niteliği de taşıyor. E çünkü son karar e, sultanda. E, Büyük Selçukluların yaptığı savaşlardan hangisi devletin kuruluşunu sağlayan nitelikte bir savaş olmuştur? E, Selçuklular biliyorsunuz ki Gaznelilere karşı yapmış olduğu Nesa, Serahs ve bin kırk yılındaki Dandanakan Savaşı'yla ki bin kırk e, bunun bağımsızlığın sembolüdür. Bu Dandanakan Savaşı'yla bağımsızlığını kazanıyordu. C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Devam. Büyük Selçuklu Veziri Nizamülmülk'ün Siyasetname adlı eserinde sultanın mazlumları ve adalet isteyenleri haftanın iki gününde sarayına çağırıp onların şikayetlerini dinlediği birim olarak tanıttığı kurum. Sultan insanların özellikle şikayetlerini dinleyip, e, dinleyip özellikle halkla bağ kurduğu bir noktadır burası. Şimdi İstifa Divanı mali işlerle, İnşa Divanı yazışma işleriyle, Divanı Saltanat'a az önce bakmıştık. E, hani büyük divan niteliğinde vezirin başkanlığında, Arz Divanı ise askeri işlerle uğraşır. Burada Divan Mezalim bu niteliği taşımaktadır. Devam. Bizans İmparatoru Romen Diyojen Anadolu'yu Türklerden kurtarmak için bin yetmiş bir kışında büyük bir ordu hazırladı. Bu orduda Balkan, Kapadokya, Kilikya, e, Trabzon bölgelerinden ve Ermeni halkından başka Slav, Bulgar, Alman, Frank, Gürcü, Hazar, Peçenek, Oğuz ve Kıpçak ücretli askerleri bulunuyordu.
Paragrafa göre Bizans ordusu ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir deniliyor. Bakalım. Şimdi Avrupa'dan askerler var mı? Var. Bak Slav, Bulgar, Alman, Frank, Gürcü. Ücretli Türk askerleri de var mı? E var. E bunlara baktığımız zaman Peçenek, Oğuz, Kıpçak ücretli askerleri mevcut. Bunu da söylemek mümkün. Anadolu'dan askerler bulunmaktadır. E Kapadokya, Kilikya, Trabzon. E bunu da gördüm. O zaman hepsini söylemek mümkün. Gelsin bir sonraki sorumuz. Yukarıda verilen bilgiler hangi eserle ilgili deniliyor? Bakalım. Karahanlı Türkçesiyle kaleme alınan eserde yazar, insanlığın kazandığı alışkanlıkları adalet, iktidar, anlayış ve düşünce olarak kabul etmiş, bunlara canlı bir varlıkmış gibi konuşturmuştur. onuncu yüzyılda bilgiye e, her şeyin üstünde değer vererek dilin insana en büyük armağan, iyilik ve doğruluğun üstün bir erdem olduğu görüşünü savunmuştur. Eserde ideal toplum düzeninin nasıl olması gerektiğine dair ipuçlarını bulmak mümkün. Türk İslam dönemine ait siyasetname veya nasihatname türünün ilk örneği sayılan eser, dikkat et, ilk örneği deniliyor. Mutluluk veren Bilge, Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacip, değil mi? Bu niteliği taşımaktadır. İlk hani siyasetname, nasihatname özellik niteliğini de içerisinde taşıyor. Birinci adımın son sorusu gelsin bizim için. Bir metnimiz var burada ve metne göre Divan Lügat Türk, Türk ve Kutadgu Bilig ile ilgili verilen yargılardan hangisiyle hangilerine ulaşılabilir deniliyor. Bakalım. Türk kültürünün maddi ve manevi yapısını ortaya koymuştur. Evet. E bakın birinde hani dil sözlüğü niteliğini taşıyor. Diğerinde de bakın hani Türk toplumun fikir hayatı ve ideal toplum unsurunu taşıyor. O zaman ben bunu kesinlikle söyleyebilirim. Aynı yüzyıl içerisinde kaleme alınmıştır. E, bin yetmiş iki, bin yetmiş dört, bin altmış sekiz, bin altmış dokuz deniliyor. Yani on birinci yüzyılda kaleme alınmış. Doğru her ikisi için. Kültürel ve sosyal bir bilgilendirme hedeflenmiştir. E bak Kaşgarlı Mahmut Türkiye, Türklerin yaşayış tarzı, dil, edebiyat, e, işte tarihi ve yaşadığı coğrafya hakkında bilgi verirken e, burada Yusuf Haç ben niye S'de takılıyorum ya? Türk toplumu fikir hayatı, ideal toplum ve devlet düzeni üzerine çalışmalar yapılıyor. O zaman bu da kesinlikle benim için mevcut. Dini inanışların şekillenmesi amaçlanmıştır deniliyor. Yukarıda dinle ilgili bir nitelik var mı? Daha çok hani Türk toplumunun yapısı, e, unsurları ve nitelikleri üzerine e, çıkarım var. O zaman ben dördü söyleyemem. bir, iki, üç C seçeneği sorumun doğru cevabı. Evet, birinci adım soruları böyle. Şimdi gelelim ikinci adım sorulara. E, yukarıdaki özellikleri verilen savaşların sıralanışı hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir deniliyor. Bakalım. Selçuklularla Gazneliler arasında yapılan ilk savaş demiş. İlk savaş niteliğini taşıyan Nesa Savaşı'dır. Ee, Büyük Selçuklu ile Bizans İmparatorluğu arasında yapılan ilk savaş, bu da Pasinler Savaşı'dır. Büyük Selçuklu Devleti'nin resmen kurulurken Gazne Devleti yıkılma sürecine giren Dandanakan Savaşı'ydı. Nesa, Pasinler, Dandanakan A seçeneği doğru cevap. Devam. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da Türk hakimiyetinin kalıcı olmasında durumların hangileri etkili olmuştur deniliyor. Bakın. Anadolu'da ilk Türk beyliklerinin kurulması kalıcılık için önemli.
on birinci yüzyıldan itibaren Anadolu'da yapılan göç hareketleri özellikle bölgede hem fetihlerin devamı hem de kalıcılık için önemli. Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu'da yaşayan halka baskı yapmış olması, hani yeni gelen halkın ve akınların fetihlerinde burada kalıcı olmasına fırsat sağlayacaktır. Ve Katolik Ortodoks çekişmesi de Türklerin Anadolu'ya girmesine fırsat sağlayacak o zaman. Hepsi olur değil mi? bir, iki, üç, dört hepsini ben söyleyebilirim. Devam. Bir sonraki soru gelsin. Gibi gelişmelerin hangileri Orta Asya Türk devlet geleneğinin uygulamalarına örnek olarak gösterilebilir deniliyor. Bakın şimdi cihan hakimiyeti düşüncesi temelinde Orta Asya'da da var. Türk İslam kültüründeki e, temel bir niteliktir. Sultan unvanı eskiden yoktu. İslamiyet'le beraber geldi. Han, ilik gibi unvanların kullanılması e, Türk İslam kültürüyle beraberdir. E, hükümdar adına hutbe okutulması e, denilmiş. E, pardon, Han, ilik gibi unvanların kullanılması İslam öncesinde de vardır. Yanlış telaffuz ettim az önce. İslam öncesinde de vardır. E, yani doğal olarak Orta Asya Türk geleneğine uygundur. Hükümdar adına hutbe okutmak e, Türk İslam kültürüyle beraber, İslam kültürünün getirmiş olduğu nitelik. E, vezirlik makamının oluşturulması yine hani İslam medeniyetlerinden, devletlerinden etkilenerek oluşturulan bir kurumdur. Türklerde söz konusu değil ama ikili yönetim anlayışı da eski Türk geleneklerinde mevcuttur. Eski Türk gelenekleri denildiği için bir, üç, altı E seçeneği sorumun doğru cevabı olur. Bir sonraki sorumuza bakalım. Buna göre yargılarının hangilerine ulaşılamaz deniliyor. Bakalım. Türk İslam Devletlerinden Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarı Tuğrul Bey bin yirmi sekiz yirmi dokuz yıllarında kardeşi Çağrı Bey ile birlikte Horasan bölgesinde kültür merkezi olan Merv ve Nişabur şehirlerini ele geçirdi. Önemli ticaret merkezi olan Buhara ve Belh şehirlerine seferler düzenledi. bin otuz beş yılında Nesa ve bin otuz sekiz yılındaki Serahs savaşları ile Gazne ordusunu yenilgiye uğrattı. Bu savaşların ardından Tuğrul Bey bin otuz sekiz yılında Nişabur'da e, İslamiyet'e hakimiyet sembolü olan hutbeyi okutup bağımsızlığını ilan ederek kendini sultan ilan etti. E, peki bakalım. E, Merv ve Nişabur şehirleri Horasan bölgesinin siyasi, iktisadi ve ilmi merkezleri. Evet, orayı da zaten merkez olarak e, bakın kullanıyorlar. Hutbe okutulması Türk İslam Devletleri'nin hükümdarlık alametlerinden biridir deniliyor. Evet, e, bağımsızlığını ilan etme niteliklerinden biri olduğu zaten vurgulanmış. Buhara ve Belh şehirleri ekonomik hareketliliğin yaşandığı şehirlerdir. E, bunun içinde ne demiş e, Buhara ve Belh şehirleri için? E, bakalım. Neredeydi? Önemli ticaret merkezleri olan diyor. Bak Buhara ve Belh e, doğal olarak ekonomik hareketlilik ticaret merkezlerinde olur. Büyük Selçuklu hükümdarları hutbelerini sürekli başkent Nişabur'da okutmuşlardır. Böyle bir şey var mı? Hani sürekli hutbe burada okunmuş diye bir çıkarım noktası var mı? O zaman ben bunu söyleyemem.
Sultan e, Büyük Selçuklu Devleti'ni yönetimde birinci derecede yetkili sorumlu kişidir deniliyor. E, bu da doğrudur. Değil mi? Tuğrul Bey bu nitelikte e, en öne gelen kişidir. D seçeneği sorunun doğru cevabı. Bir sonraki sorumuz gelsin. Ordu milliyet anlayışıyla organize olan konar göçer topluluklarda herkes savaşçı sayılırdı. Konar göçer savaşçılar bağımsızlık, hani bağımsız karakterine rağmen savaş sırasında emre itaati çok önemserlerdi. Savaşçı özellikleri gelişmiş olduğundan savaşta süratli hareket ederlerdi. Bunun için ok ve yay gibi hafif silahları tercih edip hızlarını sürekli e, hani hızlarını savaş sürecinde süresince devam ettirirlerdi. Buna göre konar göçerlerle ilgili yargıların hangilerine ulaşılamaz deniliyor. Bakalım. Şimdi askeri disiplini geliştirmişler. Evet, hızlı hareket etmede kullanmış olduğu aletler söylenebilir. Atı her alanda etkili kullanmışlar. Tamam bak, orduda çok iyi kullandıkları söyleniyor ama her alanda e, iyidir demek değildir bu. E, mesela ticarette, şurada, burada birçok alan olabilir bu. E, bunu böyle genelleyemezsin. Savaşları kısa sürede sonuçlandırmışlar. Evet, hani hızlarını savaş süresince devam ettirip daha hızlı hareket ettikleri için bu çıkarımda söylemek mümkün olabilir. Yalnız iki B seçeneği sorunun doğru cevabı. Geldi bir sonraki sorumuz. Yukarıda bilgileri verilen fikir ve kültür adamı hangisi deniliyor? Orta Asya'da etkili olmuş bir mutasavvıf, e, Türkler arasında İslamiyet'in yayılmasına önemli rol oynayan Piri Türkistan lakabıyla tanınan Divan-ı Hikmet ve Farkname isimli eseriyle bilinen kimdir? Hoca Ahmet Yesevi'dir. Onun hakkında bilgiler verilmiş. Yani ilk dini tasavvufi eserdir aynı zamanda Divan-ı Hikmet. E, Nizam-ı Mülk'ün Siyasetname adlı eserinde bulunan anılan bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi hükümdara ait bir özellik olamaz deniliyor. E, şimdi hükümdar temelinde nasihatname ve e, siyasetname gibi eserlerde ahlakı temele alan, sosyal adaleti sağlayan, bilime, ilime önem veren ve devlet işlerinde müzakereye, konuşmaya, görüşmeye, fikir birliğine ve alışverişine e, önem veren bir isim olmalı. Ama e, illa toplum içerisinden gelme e, gibi bir nitelik söz konusu değildir. E, bu yüzden E seçeneği söylemek mümkün olmaz. Evet, geldik üçüncü adımdaki sorularımıza. Şimdi buraya bakalım. E, tabii oraya gelmeden evvel şöyle ben sizlere göstereyim. A Y T Full Tekrar Çözümlü Soru Bankası. Bizim için şu an Google kitapları içerisinde bulunuyor. on liralık bir fiyatı var. Bunu telefondan, tabletten, bilgisayardan çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Apple Store'dan veya Google Play'den kitaba erişebilir. Ücretsiz örnek diyerek de aynı zamanda kitap içerisindeki niteliğe erişebilirsiniz. Tamamı çözümlü bir soru bankasıdır. Her sorunun ayrıntılı çözümü de soru bankası içerisinde bulunmaktadır. Evet, biz devam edelim. Geldik bir sonraki soruya.
Bu uygulamanın bir benzeri Karahanlar'da önce aşağıdaki devletlerden hangisinde görülmüştür deniliyor. Bakalım. Karahanlı Devleti'nde devletin iki ana kısmı ayrılarak yönetilmesi uygulaması bulunmaktadır. Bu Aslan Han, Buğra Han, İlek Han gibi unvanlarla hanedana mensup hükümdarların hüküm sürmesinden de anlaşılmaktadır. O zaman e, bu hangi devlete görülebilir bunlardan? Eski Türk devlet geleneklerine gidin. Mesela Harzemşah, Selçuklu, Gazneli, IŞİD bunlar Türk İslam devletleridir. Daha önceye gidersek Orta Asya'da İslam öncesi e, Köktürklere benzer bir nitelik. Doğu Batı ikili teşkilat yönetimi olabilir. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin hüküm sürdüğü yıllarda ortaya çıkan kollardan biri değildir deniliyor. Şimdi bu kollar arasında bizim için e, Irak, Kirman, Suriye ve Türkiye Selçukluları mevcut. Ancak Horasan bunlardan biri değil. C seçeneği soruma doğru cevap. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti'nde hanedan üyeleri ve valilerin hüküm sürdükleri bölgelerde kendilerine bağlı askeri birlikleri vardı. Bu uygulamayla hani hangisiyle ilişkilendirilemez? Şimdi benim bulunmuş olduğum bölgede bana ait askerler varsa bir defa hani bir iktidar mücadelesine sıkıntı ve sebebiyet niteliği verir. Çünkü bu bölgelerde atabeylikler oluşmaya başlıyor. Yani kendine has bir yapılanma şekilleniyor. Bu iktidar mücadelesine ve egemenlik anlayışıyla ilgili unsurları doğuracaktır. Aynı zamanda askeri iktidar uygulamasının karşılığıdır bunlar. Bölge ne yapılır burada? Toprakları işletilir ve oradan elde edilen gelirlerle bu askerler beslenir. Ama birden fazla siyasi güç demek otoritenin sarsılması, siyasi birliğin sıkıntıya uğraması demektir. Otoriteyi kuvvetlendirmez. E seçeneği söylemek mümkün değildir. Başlangıçta zenginlere bağlı olarak faaliyet gösterirken daha sonra Mısır'ı ele geçirerek bağımsız olan, Selçuklu Devleti Mısır'da yerleşmesini sağlayan, Mısır'da Şii Fatimi hilafetini sonlandırmanın yanı sıra Haçlılara karşı da başarılı bir mücadele yürüten devlet ki biliyorsunuz Hıttin Savaşı'nda Kudüs'ü geri almaları bunların e, üçüncü Haçlı Seferi'ne sebebiyet vermelerine e, neden olacaktır. E, kimdi? Eyyubilerdi. C seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Bu bilgiye dayanarak Karahanlarla ilgili hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Karahanlar düzenli bir posta teşkilatı kurmuş, kervansaraylar ve hastaneler inşa etmişlerdir. Bunların yanında Türk İslam kültürüne ait yazılı eserler de ortaya koymuşlardır. E şimdi bu bağlama baktığımız zaman onlar için ticareti geliştirmek istiyorlar değil mi? Bak kervansaraydan gördüm. Haberleşmeye önem vermeleri posta teşkilatı, sosyal kurumlar, hastaneler, Türkçenin gelişimine katkı ve Türk İslam kültürüne ait yazılı eserler ortaya koymuşlar. Ama inanç özgürlüğüyle ilgili bir çıkarım noktası yoktur. Hani Hristiyanlara, Musevilere veya diğer dinlere tapanlara e, şu bu diye bir şey okumadık. Şeritte Türk İslam Devleti ile ilgili bazı önemli gelişmelerin oluş tarihleri verilmiş ancak olayların adları boş bırakılmış. Peki şeritteki tarihlerle eşleşen gibi gelişmeleri kronik olarak sıralayınız. Yani soru bayağı kasmış ama değil mi?
Şimdi sekiz yüz kırk, dokuz yüz altmış, bin kırk, bin yetmiş bir, bin yetmiş yedi denilmiş bizim için. Şimdi en bilinenler ortaya çıkalım. bin yetmiş bir bizim için nedir? Malazgirt e, Savaşı'dır. E ne yaptık? Malazgirt Savaşı'nı getirdik. Buraya koyduk. Başka bin kırk Dandanakan Savaşı'dır. E, Dandanakan Savaşı'nı da buraya getirdin. E ne oldu? Malazgirt Savaşı gitti. E, Dandanakan Savaşı gitti. sekiz yüz kırk yılında Karahanlı Devleti kuruldu. Karahanlı Devleti burada. Onu da götürdük. Başka e, bin yetmiş yedi Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurulmasıdır. T S D burada. E, bu da gitti. dokuz yüz altmış üç ise Gazneli Devleti'nin kurulmasıdır. Evet. E şimdi bak ne oldu? E, Karahanlı Devleti'nin kurulması. Gazneli Devleti'nin kurulması. Evet. Gelişmeleri şöyle sıralayalım. Sonra Dandanakan Savaşı'ydı. bir geldi. iki, beş, bir değil mi? E, gidiyoruz. Başka? E, şimdi Malazgirt Savaşı gelecek. Malazgirt Savaşı üç ve en sona da e, Türkiye Selçuklu Devleti'nin kurulması. O da dört. iki, beş, bir, üç, dört. iki, beş, bir, üç, dört. Evet, D seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Ve geldik son sorumuza. Yusuf Has Hacip'in Kutadgu Bilig'teki bu sözleri İslam öncesi Türklerde görülen özelliklerden hangilerinin devam ettiğine kanıt olarak gösterilebilir deniliyor. Bakalım. Şimdi oluverdi evren sana verdi tahtı. Sürdürsün Tanrı bu tahtı ile bahtı. Dünya bu Hakan'la sükun buldu. Onun için dünya armağan sundu. Esirlikten geliyor sema kuşları, kimi Hindistan'dan, Bizans'tan kimi. O zaman şimdi kut inancı burada var mı? Var. Çünkü Tanrı bu tahtı sana armağan kıldı. Değil mi? O var. E, bütün dünyaya e, hakim olsun. Dünya bu Hakan'la derken Türk cihan hakimiyeti düşüncesi de vardır. Ama ikili teşkilatla ilgili işte Doğu ile Batı ile yönetisiyle ilgili bir çıkarım yok. O zaman üçü söyleyemem. bir ve iki C seçeneği sorumun doğru cevabı olur. Evet, sorularımız sona erdi. Gelecek çözümlerde tekrar görüşmek üzere. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hadi bakalım, hoşça kalın.